Sayın Erdoğan geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı. Kendisi dedi ki
Sokağa, çarşıya, pazara kulak tıkayan bir hükümet asla olmadık. Bugün de değiliz.
dedi. Onu soruyorum. Ne düşünüyorsunuz abi?
Yani düşünecek bir şey yok. Onun görüşü öyle.
Siz çarşı pazarı görüyor mu başımızdakiler?
Evet. Benim tahminim çok yani hakim değil. Hakim olmadığını düşünüyorum. Çünkü her şey ateş pahası biliyorsun. Yani zor şartlarda ben 51 yaşındayım. Böyle bir hayat pahalılığı ilk defa görüyorum.
Ama hükümet sürekli geçmişi kötülüyor.
İnsanları ben görüyorum. Çevremdeki insanları da görüyorum. Kendim de dahil sıkıntı çekiyoruz.
90'ları da görmüş geçirmiş bir abisin.
90'ları 51 yaşındayım diyorum ya.
Maşallah.
Evet.
Mesela o zamanlarla bu zamanı karşılaştırdığın zaman nasıl görüyorsun abi?
O zamanla bu zaman karşılaştırması, kıyaslanma bile yapılamaz.
Daha rahattın yani.
Tabii o zamanlar ana enflasyon vardı ama iş, aş, hani insanlar geçimi daha kolaydı. Para kolay kazanılıyor. Yani çalıştığın zaman kazanabiliyordun. Ecevit'in zamanında bile bu kadar sıkıntıda değildik. Şimdi doğruya doğru. Doğru neyse onu söylerim.
Mesela Bir Gün gazetesi bir haber yapmış Diyanet İşleri Başkanlığı ile alakalı. Abi 6 ayda 46 milyar liraya yakın bir bütçe bitirmişler. Ne düşünüyorsun?
Yani eğer bu doğruysa hani müsriflik yani.
Çünkü vatandaşa sabır tavsiye ediyor bu kurum.
Tabii. Yani şimdi tasarruf dediğin zaman kendin tasarruf yapmadığını sorgulanırsın. Yani halk zaten her şeyi görüyor. Ne konuşsak boş. Yalnız şu an hiçbir şey iyi gitmiyor. Etiketler çok sık değişiyor marketlerde. Hayat pahalılığı çok kötü durumda. Yani özellikle 4-5 büyük marketten bahsediyoruz. Özellikle elemanları var, etiket değiştiriyor. Sadece etiket değiştiriyor. Özel yani.
Peki burada suçlu bu tarz dükkanlar mı ya da marketler mi?
Yani şimdi onlara soruyorsun, mazota zam geldi diyor.
Yoksa
Niye bu kadar şey yapıyorsun diyorsun. Her şeye zam geldi diyor. Biz de yapıyoruz diyor. Yani bir de keyfi değişen fiyatlar oluyor. Mesela 5 gün bir hafta değişmeyen fiyat yok. Soruyorum işte müdür arkadaşlarım var. 10 günü geçmiyor diyor bir fiyat değişmesi diyor. 3 lira 5 lira devamlı. Yani hiçbir şey iyi gitmiyor ve yani şu dönemi ben hayal edemiyordum. Bu kadar kötü olacağımızı hiç hayal edemiyordum. 12,5 lira parayla işte pazara gidiyorsun. Yani meyve almaya kalksan, bir şeyler almaya kalksan en az 1500 harcaman lazım. Yiyip içebilmen için. Yani bu ne bir haftalık değil, 2-3 günlük.
o da bir haftalık falan herhalde.
Kalabalık bir aileden bahsedelim. 2-3 günlük. Şartlar hiç iyi gitmiyor. Yani 12,5 yaptılar. Ben de emekliyim.
Harçlık.
12,5. Ben saat 12,5 alacaktım. Alta bana yansıyan bir şey yok.
<laughs> Yine kaldın orada yani.
Yok ben yine kaldım. Altta aynı alıyorum yani. Hiçbir şey değişmiyor. Ve paranın besbereketi yok. Yani kimse memnun değil. Bunu belirtmek isterim. Kimse memnun değil halinden.
Ama abi şimdi kimse memnun değilse daha seçim bir sene olmadı. Oldu yani. Bir seneyi yeni doldurduk sayılır.
Yani seçim...
Seçim yaptık ve insanlar dedi ki buyurun bizi bir 5 yıl daha yönetin.
Şimdi benim üzüldüğüm nokta Maliye Bakanı maaşına 49 milyar zam yaparken emekliye 2,5 lira vermeleri hani el insaf dedirtiyor yani. Vicdanen rahatlar mı? Ben onu soracağım sadece. Memnun değilim yani şu anki durumda.
Sizce şu anda hükümet günümüzde çarşı pazarın farkında mı ya da bu zamana kadar farkında oldu mu?
Şimdi şöyle konuşayım kardeşim. Öncelikle ben Güneydoğu gazisiyim. Bundan 15 yıl öncesine kadar evet öyle değildi.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sonradan bu son 3-4 yıldan tabii ki değişti, o dediklerin oldu.
Şu an çarşı tabii kulakları tıkalı, gözleri görmüyor şu an.
Aç gözlerin farkında mı?
Yani hiçbir bürokratın olsun, işte Sayın Cumhurbaşkanımızın olsun. Ya hani çıkıp dolaşmıyor ya da onun bürokratları söylemiyor. Geçim sıkıntısı var malum, herkes biliyor bunu zaten. Esnaf kan alıyor desem yeridir yani, her şey pahalı, hayat pahalı, geçinemiyoruz. Yani evet, evet askerim ben.
Gaziyim dedin, asker miydin abi? Polis mi? Şimdi gündemle alakalı bir şey soracağım sana.
Tabii buyurun.
Yani gündemde de şöyle bir şey yaşandı. Geçtiğimiz günlerde bir polis özel harekat başkanı Devlet Bahçeli'nin elini öptü abi.
Evet. Şimdi ben gördüm, izledim.
Gördün mü bilmiyorum. Ya bunu yakın mesleklerdesin. Sormak istiyorum.
Şimdi şöyle,
Bir kamu görevlisi bir siyasetçinin elini nasıl öper abi?
şimdi onu bir ayrı bir yere koyalım. Biz her zaman büyüğümüzün elini öperiz.
O ayrı bir konu.
Bürokrat olarak onun üniformayla onun içinden gelmiş, o onu bağlar.
Ama üniformayla doğru bir şey mi peki abi sence bu?
Ya bence benim görüşüm doğru.
Ya yapılabilir bir şey mi?
Yapılabilir.
Kılıçdaroğlu'nun yapsaydı ne olurdu mesela?
Örnek ya akranlar çünkü hemen hemen.
Abi şimdi ben koyu ülkücüyüm. Kılıçdaroğlu'nu diyorsam onun da elini öperim.
Öpersin. <laughs> Bilmiyorum, çoğu öpmez çünkü o yüzden söylüyorum.
Öperim tabii. Öperim yani, büyüktür. Devlet.
Ama şimdi yok, bu çok fazla tepki oldu.
Evet.
Fark etmişsindir sen de ki bence de tepki olması gerekiyor şu açıdan. Abi devletin polisi, başkan da olsa fark etmeksizin sen de devletin personeliydin. Herkese aynı eşitlikte yaklaşmakla zorunludur.
Tabii ki zorundadır ama.
Çok fazla yakında olmaman gerekir, çok fazla uzakta olmaman gerekir. Mesafen belli olmalı. İşte bu hani el öpme, hani çok fazla tepki, bana açık söyleyeyim kendi fikrim benim için anormal bir durum bu. Devletler çünkü <laughs> yani biraz devletleri karıştırma oluyor.
Ya o artık herkesin kendi görüşü.
Tabii.
Bana göre hoş bir şeydi yani.
Eski emekli misin bu arada bilmiyorum ama.
Sana göre değilim yani.
Ha değilsin.
Sana göre hoş olmayabilir, bana göre hoştur. Yani herkesin görüşüne saygı duymak gerekiyor.
Hı? Bir de Bir Gün Gazetesi'nin bir haberi var, onu da sormak istiyorum.
Öyle söyleyeyim. Tamam.
Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bütçesi 90 küsür milyar liraydı.
Evet.
46 küsür, 40 küsür, 45 mi 46 civarı bitmiş 6 ayda. Ne düşünüyorsun? Diyanet sürekli vatandaşa bir sabır, bir işte şükür vaat ediyor, tasarruf tavsiye ediyor, özür diliyorum. Fakat kendileri günde yaklaşık 200 milyon liraya yakın bir harcama.
Ya kardeşim ben ne diyeyim sana şimdi? <laughs> Yani Allah herkesten razı olsun. Sizi de seviyorum. Ülkemi seviyorum.
Eyvallah, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Ha Suriyelilerden alakalı bir şey sorarsan gitsinler artık yeter.
O da var.
Yani gitsinler, ülkelerine gitsinler.
İktidar bu arada politikamızı değiştirmedik diyor.
Burada bizim Osmanlı döneminde savaştan kaçanları en öne koyardılar. Hani şey yaptığı zaman öldürürdüler. Bunlar vatanını satmış, yarın da bizi satarlar. Yani kendi vatanını satan yarın bizi de satar. İlla ki.
Bence görmüyorlar. Görseler emeklilere çok güzel bir imkan verilirdi. 10 bin liraya mahkum olarak yaşıyoruz.
Ama 12,5 ablacığım lütfen.
Hayır, 10 bin lira.
2500 daha geldi.
Hayır, benim gelmedi.
Ha size gelmedi mi?
Gelmedi. Kök maaşım 8 bin küsür olduğu için 10 bin lira maaşa talimiz.
Nasıl olacak böyle abla?
Vallahi bilemiyorum ablacığım. Biz çalışıyoruz aile boyu. 5 fert eşim, 3 oğlum.
Ben
Yani yönetim çarşı pazarın farkında olarak size bu yaşamı görüyor.
kesinlikle farkında değil. Farkında olsa zaten millete yani ızdırabı çektirmezler.
İşte acaba olmasa nasıl olur?
Şu kadar çantaya 2-3 bin lira para harcadım.
Mesela bir gün gazetesi bir haber yapmış. Diyanet İşleri'nin bütçesiyle alakalı. 6 ayda 46 milyar liraya yakın bir para harcanmış.
Evet, maalesef.
Ne düşünüyorsun?
İnanın haberleri bile dinlemiyorum.
Yani ekonomik krizle ilgili Diyanet sürekli vatandaşa sabır tavsiye ediyor.
Ya bu sabırla olacak hiçbir şey değil.
Ama 6 ayda 46 milyar lira civarı bir para gidiyor.
Herkesin artık bıçak sırtına dayandı yani. Eskiden ekmek aslanın ağzındaydı, şimdi ayağını bile geçti. Kimsenin alım gücü yok. Herkes şirin görünmeye çalışıyor ama ülke çok kötü bir durumda.
Bu duruma gelmemizin sebebi nedir ablacığım?
Bu duruma gelmemizin sebebi başımızdakiler. Türkiye, ben 68 doğumluyum. Benim gençliğimde, benim 20 yıl öncesine kadar biz gerçekten mükemmel yaşıyormuşuz. Ama şimdi çocuklarımın endişesi içindeyim. Ben uykularımı terk ettim. Çok kötü durumdayız. Gerçekten çok kötü durumdayız. Yani dayanmaya çalışıyoruz. Nereye kadar dayanacağız?
Bir kesimde esnafı suçluyor. Yani siz fiyat arttırıyorsunuz, işte siz fahiş arttırmalar yapıyorsunuz.
Biz kesinlikle arttırmadık. Biz halka inanın zam yapmaya utandık. Bir yıl boyunca direndik ama çok içeriye gittik. Çok içeriye gittiğimiz için mecburen yani makul tutmaya çalışıyoruz yine fiyatlarımızı.
Gidişat iyi değil beyefendi. Al fileye bak. Al. File boş. Boş.
Var ya bir şeyler.
Ne var? Bir şey yok.
Mesela Sayın Erdoğan geçtiğimiz günlerde ya çarşı pazarın farkındayız dedi.
Farkında
Senin poşetin farkındalar mı acaba?
Ya farkında olmuş olsaydılar bize biraz daha fazla zam verirlerdi.
Evet, 12,5.
Bizi aç bırakmazlardı beyefendi. 24 yıldan beri emekliyim. Bak samimi olarak konuşuyorum. Geçinemiyorum ya. Bir de Tayyip Erdoğan'a oy veriyorum ben. 22 yıldan beri, 23 yıldan beri. Affedersin ben üyeyim mi ya AK Parti'ye? Ya başkan bize biraz düşünsün. Ya durumlarımız hiç iyi değil. Bak samimi olarak konuşuyorum. Gidip de bir lokantada yemek yemiyoruz ya. Ben 8 milyarla geçiniyorum. Vereyim başkana 8 milyar geçinsin. Geçinsin de göreyim.
Ama kendileri yüz binlerce lira maaş alıyorlar yani.
Ki ya trilyonları alıyorlar. Bak şeye gittiler, Amerika'ya gittiler. 5 tane uçakla gittiler. Yazık değil mi? O benim paralarımı onlar yiyorlar.
Ama sen de oy veriyorsun.
Oy veriyorum, ne yapayım abi? Başkanı seviyorum.
Hala seviyor mu peki yani? Bu şu duruma geldik.
Şu an ya ne yapayım bundan sonra artık bir düşüneceğim yani.
Bir zahmet abi sen de.
Ya biz artık yeter artık. Bak kayıtlıyım, hanım da kayıtlı AK Parti'ye. Artık kayıtımı da sildireceğim. Gidiyoruz. Bak gidiyoruz partiye bir tane çay içiyorsun. Kimse bizimle ilgilenmiyor. Hep kendi çıkarlarına bakıyorlar. Kendi menfaatlarına bakıyorlar. Ayakkabılar boyatamıyoruz ya. Bir çift ayakkabı, bir çift ayakkabı oldu. 5 milyar oldu. Esen Sport. Yazık değil mi ya? Ben gidip de bir lokantada yemek yemiyorum. Bir çay içemiyorum. Bir arkadaş geldiği zaman kaçıyorum. Ama yük olmasın. Yani şu durumdayım yani.
Bir Gün Gazetesi bir haber yaptı abi.
Evet.
Diyanet İşleri Başkanlığı ile ilgili.
Evet.
Diyanet İşleri Başkanlığı 6 ayda neredeyse abi 40 milyar liraya yakın, hatta daha fazla sanıyorum, bütçe harcamış.
Evet.
40 milyar lira. Ya günlük 200 küsür milyon lira yapıyor abi.
Yazık değil mi yani ya? Ya o bizim hakkımızı yiyor demek ki.
Ama işte ekonomik krizle ilgili de vatandaşa sabır diyorlar.
Ya sabır ne kadar sabır ya? Ben 24 yıldan beri sabrediyorum ben ya. Daha ne kadar sabredeceğim ben? Allah'ını seversin. Yaş 75 yaşındayım. Bugün varım yarın yok.
Mezarda mı rahatlayacağız acaba?
Yani mezarda da rahat bırakmazlar bunlar.
Diyaneti de götürüyor, gelen götürüyor, giden götürüyor abi. Bakanı, belediyesi hepsi götürüyor. Götürmeyeni yok artık. Bitti. Ülkeyi bitirdiler götüre götüre. Yabancılara, zenginlere, kendileri götürmekten bitirdiler ülkeyi. Bittik artık. Bittik.
Peki ne düşünüyorsun? Geçtiğimiz günlerde Erdoğan dedi ki çarşı pazarın farkındayız dedi.
Farkındayız diyor ama lafta hepsi lafta kalıyor. Konuşmalarla bitiyor. Konuşma çok da icraat yok. Bir de icraat olsa balonu sönecekmiş. Balon neye sönecek? Durdurabilirse ancak zam yapmayı durdurur. Bu zamana kadar bir iki senede 100 katı zam yapmış. Her şeye 100 kat zam gelmiş. O 100 kat zamın altında ezle ezle zaten öldü, milletin canı çıktı, öldü bitti. Şimdiden sonra durdursa ne olacak zamlara?
Mesela işte ben de onu soruyorum.
Hangi çarşı pazarın farkındaymış?
Hangi çarşı pazarın farkında?
Vallahi bir gelsin isterse bir görsün bakayım hele yani şurada et ne kadar olmuş, süt ne kadar olmuş, marketlere girsin bakayım hele. Öyle uyduruktan marketlere değil, böyle şey de değil.
Ya da acaba hiç gördünüz mü bir bakanı, bir başkanı, bir yardımcı, bir milletvekili acaba çarşıyı geziyorlar mı? Pazarı geziyorlar mı?
Ya
Vatandaşa soruyor mu ya senin halin nasıl?
yok be, ben hiç görmedim. Demez ya kardeşim senin neyin var, neyin yok, aç mısın, tok musun, nasıl geçinin demez. Kimsenin umurunda değil ki. Kimsenin umurunda değil.
Mesela Bir Gün Gazetesi'nin haberine göre Diyanet İşleri 6 ayda 40 küsür milyar lira harcamış. Bütçesinin yarısını bitirmiş.
Maşallah. Hepsini bitirsin daha iyi olur. Niye harcam? Hepsini harcasın. Tamam da hepsini harcasın yani.
Hani bahsettiğimiz Diyanet'te ekonomik durumlarla ilgili vatandaşa sabır tavsiye ediyorlar sürekli.
Yapmışken hepsini harcasın bari.
Fakat aynı sabırları kendileri uyguluyor mu acaba?
Aha. Yok be ya, o zaman herkese tesbih versinler şöyle. Ya sabır, ya sabır, ya sabır çeksin böyle.
Parmaklar kopana kadar.
Parmak değil böyle nefes kesene kadar. Ya sabır, ya sabır diyene kadar o zaman yani. Kusura bakmayın kendileri şey yapsın yani saraya günde 10 milyon harcıyor. Bak şunu yapsın Sayın oradan Cumhurbaşkanı şunu yapsın. Çıksın saraydan bir ay kapatsın. O sarayının masrafını, tamam mı? Kaç milyon insan var ülkede? Diyelim ki 100 milyon hani şeyiyle hani düz hesap 100 milyonum. Adam başı herkese ikişer milyon versin. Sadece bunu bir kere yapsın. Daha yapmaz herkes zaten işte hani arabasını alır, her şeyi alır. Kendi parası olmuş olur. Madem ki hani israf ediyorsa bunu yapsınlar o zaman. Sadece bir aylığına Sayın oradan işte kimin evine gitse, bak kimin evine gitse herkes kapısını açar, her şeyini ikram eder. Yani kimse derler hani sevmiyorum diye Erdoğancı.
Sokakta kalmaz.
Yani sokakta kalmaz. Erdoğancı olmayan bile bak olmayan bile der ki buyurun başkanım gel der. Ben sana derim Allah ne verdiyse. Bir ay sadece bunu yapsın. Ben hep bunu söylemek istedim. Geçen röportajda bunu söyleyecektim de konu farklıydı. Diyorlar ki israf edin, israf edin. Yani şey yapın diyor. Hani ne diyorlar işte, ne diyorlardı ya? Tasarruf edin diyor ama neyden tasarruf edeceğiz ki baba ya?
Tabii.
Ben tek kişi oldum halde o da zaten işteyim.
Tabii.
Yok.
Yazık ya. Aram zıkkım olsun. Aram zıkkım olsun.
Zıkkım olsun demeyelim de şöyle diyelim bak.
Ben de öyle diyorum ben.
Allah işte kalplerine vicdan versin, işte milletin sesini dinlesin. Desinler ki ya işte hani bak bu millete zulüm oluyor. İnşallah Rabbim onların kalbine verir bu şeyi.
İnşallah.
Der ki halka alın geçinin.
Vallahi ilk dönemlerde Olağanüstü bir sıçrayış oldu. Yani ülkede olağanüstü güzel işler oldu. Son zamanlarda yani nasıl söyleyeyim, ben kendim de bizzat gözümde Tayyip iyi bir lider ama etrafındaki hırsızlar diyelim. Adamı da mahvettiler, ülkeyi de mahvettiler. Yani bunu bir tek ben söylemiyorum.
Peki Sayın Erdoğan sence,
Halkın kime kime sorarsan sor, vicdanen, elini vicdanına koyan bir vatandaş bunların aynısını söyler.
yani katılırlar katılmazlar yorumlarda belirtirler de şunu sormak istiyorum.
Bence evet.
Sayın Erdoğan sizce bugün,
Yani etrafındaki hırsızlar dediğim de vatandaş değil. Şu an belediyeler tamamıyla hırsız, tamam mı?
anladım demek istediğini ben sana.
Ondan sonra
Devam et abi sen.
ya şimdi göreve getiren kendisi ama ülkede hiçbir zaman bir lider de bağımsız olmadı ki. Bağımsız olan bir lideri ilk dönem, ikinci dönem el altına alıyorlar, istediklerini yaptırıyorlar. Bu adam ilk iki dönemde olağanüstü sıçrayış yaptı mı? Yaptı. Ondan sonra ne yaptılar? Adamı el altına aldılar, artık hangi güç? Hani biz hep böyle yurt dışı diyoruz.
Şu an birileri tarafından mı yönetim?
Hacı, hani ben şunu söyleyeyim. Bu şey değil yani hani biz böyle dış güçler dış güçler diyoruz da bizim ülkemizin içinde de olağanüstü derin güçler var.
Ancak ben buna katılamıyorum.
Şey diye.
Ben öyle düşünüyorum.
Eğer sizin bünyeniz güçlüyse, sağlamsa, bünyede olan virüs hiçbir zaman sizin o bünyenize zarar veremez.
O yüzden şu an ülkenin hali zaten güzel değil. Yani hani bunu iddia eden kim olursa olsun bence yanlış düşünür. Şunu söyleyeyim. Benim hayatta hiç tahammül etmediğim şey şu. İslam adına, din adına kalkıp da böyle yobazlık yapıp hırsızlık yapan insanları ben hiç haz etmiyorum. Bizler de Müslümanız. Ama bir Müslüman belirli bir nokta, bir dereceye geldiği zaman bu dereceyi, bu mevkiyi, tamam mı? İslam adı altında İslam'ı insanlara, bir halka, yani dünyaya şey göstermemesi gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum.
Anladım. Mesela bir haberim var sana bu konuyla ilgili.
Ama şu anda yani hani şey rant adına birileri çıkıp Kur'an'ı bize gösterip, tamam mı? Bize sağ gösterip sol vurabiliyor.
Anladım.
Biz şu anda öyle bir durumdayız.
Mesela Bir Gün Gazetesi'nin haberine göre Diyanet İşleri Başkanlığı
Ben Diyaneti hiç beğenmiyorum. Ben bir İmam Hatip mezunu olarak da ben bu Diyaneti asla benimsemiyorum, kabul etmiyorum.
6 ayda 6 ayda 46 milyar liraya yakın bütçe harcamışlar abi.
Evet. Diyorum ya.
Neredeyse yaklaşık günlük 200 milyon lira.
Hay hay. Şimdi şöyle, ben Diyaneti dediğim gibi bir İmam Hatip mezunu olarak, bir Müslüman bir ailenin bir çocuğu olarak ben Diyaneti hiçbir şekilde kabul etmiyorum, benimsemiyorum, tamam mı?
Yani yönetiminden dolayı.
Yönetimi tabii ki ya biz İslam'ı benimsemiyorsak biz İslam değiliz derdik. Ama bugün ben Diyaneti bir şey olarak görmüyorum. Diyanetin Müslümanlığı temsil ettiği bir merci olarak görmüyorum. Bir Diyanet bağımsızdır. Diyanet İşleri Başkanı bugün vazifesinin ne olduğunu size söyleyeyim. Bir Diyanet İşleri Başkanı şu anda ülkede bir Hazreti Peygamber'in temsilcisidir. Ama mümkün değil, biz onun yani bırak yolunu bile görmüyoruz. Böyle bir sistemi biz kabul edebilir miyiz? İslam hukuku ne demek? İslam hak demektir, hukuk demek, özgürlük demektir, şeref demektir, namus demektir. İslam budur. Bunlar bunu yapa yapa insanları İslam'dan uzaklaştırdı.
Ama iktidarın da sürekli söylemleri buydu abi.
İktidarın söylemesi bugün ben mesela ben bir insan olarak ben şeytani güdümlere şey yapabilirim.
Amaçlara
Amaçları tabii kullanabilirim. Bugün ben İslam'ı, bugün ben Müslümanım, işte Kur'an'a tam anlamıyla bağlıyım deyip de birçok insanı kandırabilirim. Şimdi bunu İslam'a mal etmek nasıl bir acımasız, nasıl bir acımasızlıktır?
yok, İslam'a mal etmek değil. İktidar sürekli bu siyaseti uyguladı.
Şimdi bu siyaseti uyguladıkları için senin gibi kardeşlerimiz, tamam mı? Farklı kesimde böyle İslam'a biraz ılımlı olan insanlar da bu sefer İslam'ı karalamaya başladı. Çünkü ne oldu? Adamlara da hak veriyorum. Şimdi bizim de etrafımızda bir sürü arkadaşlarımız var. Adamlar İslam'dan soğudu ya.
Ya dinden çıkma oranları şu anda çok yüksek seviyelerde abi.
Yani ben oranı bilmiyorum. Ben ona bir şey diyemem ama bence yani bu ülke hepimizin, bu vatan hepimizin. Hangi düşüncede olursak olalım, tamam mı? ACHP'si olsun, MHP'si olsun, AK Partisi olsun, şu olsun, bu olsun. Bunlar hiçbir önemi yok. Bence bu ülkeye yakışır bir davranış sergilemek lazım.
Peki sence şu an hükümet bunu sergiliyor mu?
Bence şu anda hükümet kesinlikle ve de kesinlikle çok çok aşağılarda.
Allah AK Parti Erdoğan son dönemlerde biraz hatalar yapıyor. Eksikleri var. Yani artık nereden kaynaklanıyor ha?
Çarşı pazarın farkında mı abi yönetim?
Nereden <clears throat> kaynaklanıyor bilmiyorum ama ilk hatayı ben sana söyleyeyim.
Yönetim çarşı pazarın farkında mı?
Ondan sonra emeklilere EYT'den bir kere yaş sınırı koymadı. 40-45 yaşında insanları emekli etti. Bu hem maddi külfet oldu hem de insanlar bu sefer kendine karşı o günü kurtardı ama bugün de zarar etti. Bilmiyorum bütçesi mi, bütçesi mi ne yok bilmiyorum.
Bir haber vereyim sana. Şimdi yok, bir haber söyleyeceğim. Diyanet İşleri'ni biliyorsun. Diyanet İşleri Başkanlığı. Abi 6 ayda 40 küsür milyar lira harcama yapmış. Günlük 200 küsür milyon liraya tekabül ediyor abi bu. Şimdi bütçe yoksa ben bunu sorarım.
Besbelli personel parası. Personel parası veriyordur yani.
Abi bu kadar personel ihtiyacımız var mı? Bu kadar imama ihtiyacımız var mı? Örnek veriyorum madem o kadar.
Vallahi bunlardan zarar gelmez. İmamdan, bura Diyanet personelinden ama şunu eleştirebiliriz.
Gelmez ayrı konu ama demek istediğim şey şu.
Diyanet bugün görevini yapıyor mu?
Yani o da var.
İmamlar görevini yapıyor mu?
O da var.
Bu paranın, aldıkları paranın hakkını veriyor mu?
Ve
Bunu <clears throat> eleştirebiliriz.
yok, hem o da var hem şu da var abi.
Çok büyük eksiklikler var.
Şimdi vatandaşa sürekli sabır tavsiye eden Diyanet bu kadar yüksek bütçe harcamaları normal mi abi?
<clears throat> İnsanları ya personel gideri varsa,
Yani en yüksek harcamayı o yapmış yani, öyle söyleyeyim.
normal yani. Personel gideri keyfi değildir bu. Personel gideridir.
İnşallah değildir. Ben detayını bilmiyorum ama.
Personel gideridir. Personel de aldıysa, bunları kadrosuna aldıysa, yerleştirdiyse mecbur maaşlarını verecek. Yani bunun alternatifi yok. Şimdi öğretmenlere diyebilir misin? Milli eğitimin en büyük şu kadar gideri var bilmem ne. Öğretmen çocuk okuyacak, öğretmen almış bunu. Bu niye bu kadar var diyemeyiz. Yani öğretmen çocuklar okuyacak.
Öğretmen çok farklı bir konu bu arada abi ama.
Ama dini konu da devletin görevi halkını yaşatmak, rahatlatmak, dinini ve devletini korumak, kollamak, ahlakını korumak, insanları her yönden birlik, beraberliği sağlamak.
Yok, dini konu şöyle. Şimdi öğretmenin içinde din öğretmeni de var. Anlatabiliyor muyum? Tabii ki. Evet, aynen öyle. Evet.
Bunun yolda Diyanetle geçiyor. Bana göre Diyanet'in aldığı para değil, o paranın karşılığında dini vazifeler gerçekten bu halka, bu imamlar, bu gençlerle buluşuyor mu?
Görev olaraktan Allah rızası için ben bu parayı alıyorum.
Şimdi ben de ona gelecektim.
Ben acaba dini eksikliğini yapabiliyor muyum? Orada kendilerini sorgulamalar lazım.
İmamlık işini acaba Allah için mi yapıyorlar yoksa para için mi yapıyorlar? Örnek veriyorum, bugün diyelim ki imamlara, kardeşim sizin maaşınız 40 bin mi? Tamam, size yemek yiyebileceğiniz kadar para verelim, siz işinizi devam edin. Yaparlar mı sence?
Ya şimdi o farklı bir şey.
Örnek veriyorum, soru soruyorum sadece.
Şimdi tamam örnek veriyorsun ama yapmazlar. Çünkü onun da bir geleceği var, çocukları var, çocuklarını okutacak ev ihtiyacı var, her ihtiyacı var.
Baştan sona zaten bir AK Partili beyinlere hiçbir zaman katılmadım. Ülkenin durumu zaten belli. Kısacası şöyle bir şey söyleyeyim. Aşurelik malzeme aldım. Şu malzeme 600 TL.
Aşurelik.
Yani hayır işleyeceğin yapamıyorsun. Yani şu an kiralar almış başını gidiyor 15.000 TL. En düşüğü yani Bursa'da. Bunu 17 bin alan bir şey düşün yani. Asgari ücret alanı düşün. Bunu nasıl geçirecek?
Ki onu geç, 12,5 oldu emekli maaşı, onlar ne yapacak ya?
Yani burada Suriyeliler yani her türlü haktan faydalanıyor. Mesela komşularım var, çalışmıyorlar mesela. Zaten onu onlarda suç bulmuyorum. Onu zamanda getirenleri destekleyen insanlardan suç buluyorum. Yani biliyorsunuz yani ülkede adalet yok. Hiçbir şekilde adalet yok.
Peki hükümet sizce çarşı pazarın farkında mı abi?
Ya adamlar saraylarda yaşıyor. Tuzu kuru olan bir insan ya da bir eli yağda olup da bir eli balda olan bir insan şey olur mu? Sadece gündemi terörle meşgul ediyorlar. Bizi birbirimize düşürüyorlar. Ülkemizin yani şöyle benim tahminimce yani çok şükür uyanıyorlar yani. Daha da uyanacaklar. Biraz cahil kesimi var. Onu da bilinçlendirsek iyi olur yani.
Sayın Erdoğan geçtiğimiz günlerde dedi ki biz hükümet olarak asla çarşı pazara kulaklarımızı tıkamadık dedi.
Duydum. Haberlerde duydum. Duydum.
Ne düşünüyorsun?
Aslında tıkadığını zannetmiyorum. Tıkıyor yani kulağını. Tıkamadığını zannetmiyorum çünkü farkında değil. Zaten almış başını her şey gidiyor. Yani bilmiyorum ama belli bir...
Emeklisin.
Ben Bağkur'dan emekliyim. Eğer emekli maaşına kalmış olsaydım geçinme şansım yoktu bugünkü koşullarda. Yani sahip yaptığı hatalar hükümetin emekli maaşı 25 sene çalışanla 10 sene çalışan arasındaki farkı kapadı. 1000 lira araya fark koydu. Bu adalet mi? 25 sene bir insan çalışmış Bağkur'da yüksek prim ödemiş. 12 bin lira maaş alıyorum. 10 sene çalışmış 11 bin lira maaş alıyor. Nerede bunun adaleti? Nerede benim ödediğim o yüksek primler? Resmen gasp etti. Yani onun için bilmiyorum ama hükümet...
Bir emekli olarak hakkını helal ediyor musun abi?
Valla ben bu durumda hakkımı helal etmiyorum. Çünkü benim hakkımı yedi. Ben asgari ücretten fazla maaş alıyordum. Şu an alamıyorum. Şu an 12 küsur maaş alıyorum.
Altında kalmışsın.
<laughs> Yani asgari ücretin üstünde alıyordum diyorum. Şu anda altında kaldım. Bugünkü koşullarda
Daha önce destekledin mi abi bu arada?
destekledim ben. Çünkü başka daha iyi bir insan göremediğim için. Yani bu ülkenin geleceği için desteklemek.
Şimdi yarın seçim olsa ne yaparsın?
Valla ona vermem. Ona vermem ama başka partiye verebilirim. Yani sol partiye de vermem. CHP'ye de vermem asla. CHP'ye de vermem asla.
Neden peki abi?
Abi CHP, şimdi ben bütün ihtilalleri gördüm.
Merak ediyorum bu arada.
60 saatini gördüm. Bu sıraları gördük. Bunların hepsinin altında CHP var. Kılıçdaroğlu 15 Temmuz'da tanklar arasında çıkar, ilk çıkan benim dedi. Arasından kaçtı gitti. Bahçelievler Belediye Başkanı.
Abi hepsi saklandı ama ya.
Ama bir saniye, bir saniye, yok yok.
Dönemin başbakanı da saklanıyordu, tünelde saklanıyordu.
Şimdi o ayrı, o ayrı konu.
Hepsi saklandı yani.
Şimdi yanlı konuşmayalım. Ben biraz tarafsız konuşuyorum ya.
Bence de işte tarafsız olalım.
Hayır ben de tarafsız.
Binali'yi de söylemek lazım o açıda yani.
Hayır, ben o tünelin içinde kaldı. O ayrı konu. O iç dışarıda. Ama Tayyip gitti yüreğini koydu. Havalanına geldi. Kelle koltukta.
Şu anda bu çıkış, bu hareket Allah'ın bize büyük bir lütfu.
Halkı şey yaptı, idare etti, engelledi. Yani bu FETÖ'nün çok büyük bir tuzağıydı Amerika'nın Türkiye'ye.
Peki.
Zaten bizi seven yok yani başkan.
Şimdi FETÖ ile ilgili ben şunu sormak istiyorum.
Hı, buyur, buyur.
15 Temmuz'dan bu yana bir FETÖ'nün siyasi ayağı hiçbir zaman çıkmadı.
Hı.
FETÖ'nün siyasi ayağı hala yok yani.
Hayır, Amerika'da zaten <laughs> Amerika.
Yıllar oldu yok. Yok yani Türkiye'deki siyasi ayağından bahsediyorum.
Ya Türkiye'dekiler kaçtı, kaçtı, kaçtılar.
Ordu ayağı çıktı, bilmem ne ayağı çıktı.
Hepsi kaçtı. Yurt dışına kaçtı ayakları.
Ama işte siyasette hiç çıkmadı. Örnek veriyorum, daha düne kadar canım hocam, cicim hocam diyen Bekir Bozdağ hala görev yapıyor.
Ya şimdi arkadaşım <laughs> bakın ben sana bir şey söyleyeyim.
Ama bunları sormam gerekiyor abi.
Şimdi bugün mutlaka sorman gerekiyor da, hayır tamam ekle de, şimdi şu var.
Çünkü FETÖ dediysen bunları eklemem lazım yani.
Türkiye'de hiçbir zaman için siyasete soyunan bir insan bir amacı emeli vardır. Ha, bunun için soyunur. Dürüst bir adam eğer siyasete soyunursa barınma şansı sıfır. Barındırmazlar. Bütün dünyada bütün siyasiler hepsi hırsız. Yani sade biri değil yani. Ve hepsi hırsız.
Erdoğan da mı?
Şimdi yorum yapmayalım bu konuda. Şimdi o yorum yapmayalım bu konuda. Şimdi o bütün siyasiler hepsi hırsız. Suça girer. Yani belki değildir, belki bilemem onu. Ama genelde hepsi hırsız. Amerika'da dahi senatör hırsızlıktan şimdi hapse girecek.
Bu FETÖ ile ilgili ben abime bir şey sorabilir miyim?
Tabii buyurun, buyurun.
Şimdi FETÖ bir terör örgütü mü?
Vallahi ülkeyi bölmek isteyen bir vatan haini.
Tamam. Peki ne istediğinizde alamadığınız demek bu terör örgütüne yardım ve yataklık yapmak değil midir?
Hangi mesela ne istediğinizde?
Sayın Erdoğan dedi ki
17 üniversite kurmak için geldiler, hepsini onadım. Okullar için yer istedi, verdik. Uluslararası camiada davet ettiler devlet başkanlarına, hükümet başkanlarına, bunları biz refere ettik. Olimpiyat dediler, her türlü desteği verdik. Ne nankörlük bu ya. Ne istediniz de alamadınız.
Bu yanlış bir sözcük bu.
bu bir destek mi? Suç değil mi bu?
Ya bu kabul etmiyorum, onu katılmıyorum ben.
Suç değil mi bu?
Orada gaf yapmış, orada hata yapmış.
Ya şimdi yok, o Bekir Bozdağ örneğinde şundan verdim abi. İşte FETÖ zamanı örnek veriyorum. Vatandaş gitti Bank Asya'ya para yatırdı, içeri girdi.
Ya arkadaşım şimdi bakın işi uzatıyorsun.
Biri gitti, çok özel ama bitirmem lazım.
Bence konuya ekonomiye geç.
Bitirmem gerek.
İşi uzatıyorsun, ben sana bir şey söyleyeyim. Bütün dinler, dünyada bütün dinler, Hristiyanlar, Müslümanlar dahil hepsi sömür üzerine kurulmuş. İnsanları bir yerde topla, yönet, korkut, kullan, sömür. Başka hiçbir şey değil. Bütün dinler böyle. Yeter mi?
Tamamdır abi, teşekkür ederim.
Yani bu ekonomi eğer buna Tayyip hükümet olarak el atmazsa bu insanların hali çok zor.
Peki bu zamana kadar atabildi mi? Bu saatten sonra da atabilir mi sence?
Vallahi şimdi bence atabileceğini zannetmiyorum çünkü çok large bir hükümet var şu anda. Large yani. Artık doymuşlar hepsi.
Anladım.
Doyuma ulaşmışlar.
Afiyet olsun.
<laughs> Karılar güzel doymuş.
Yani.